Aha.
手 を打つのか。
İşte ben.
考えておこう。引くでないぞ。当然だ。友田の恨み晴らしてやる。一人も残すな。
Sen güle güle. Ya tamam ya. Kılıca geç ya. Bu kadar. Hacı sen hayırdır? Dojo mu? Bak. Tamam, su duruşuna geçelim.
こいつら次々と囲まれるなよ。
Neredeler lan? Oo, buradaymış. Kalkanlar geldi. O zaman hemen 3 numaralı duruşumuza geçelim. Vay arkadaş ya. Bak seni arkandan oğlum. Oğlum bu çok pis vurdu lan. Sen ok mu? Bak ok şöyle atılır canım. Bak gördün mü bak. Ok böyle atılır bak. Gel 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 gel. Hazır mısın? Hızlı olacağım. Oğlum sen kimsin? Ona bağırıştı lan. Acını dindireyim seni. Geldim canım benim. Acını dindirmeye geldim. Oo hayırdır koçum bak. Bu bey miymiş? Önder mi öldürmüş? Hiç önder gibi de giyinmiyordun ha hacı. Tamamen dandik bir şeydin.
型が上達したな。